Kan kolesterol seviyeniz gibi bazı tahlilleriniz normal olsa da kalbiniz damar sertliğinden dolayı risk altında olabilir. Çünkü damar sertliğinin tek nedeni kolesterol yüksekliği değildir. Birçok hastamız kan kolesterol seviyesini çok önemserken sigarayı biraz önemsiz bulmaktadır. Halbuki kan kolesterol seviyesi damar sertliği açısından %20-30'luk risk artışına neden olurken sigara 4 kat yani %400'lük risk artışına neden olmaktadır. Bazı insanlarda gerek ailevi yatkınlık, gerek stresli hayat, gerek obezite, kilo, gerek inaktif hayattan dolayı kan kolesterol seviyesi normal olsa bile özellikle de sigara kullanıyorsa kalp sağlığı, damar sağlığı ciddi şekilde risk altındadır ve kalp krizi riski, felç riski ya da ayağını kaybetme riski taşımaktadır. Kalp sağlığı açısından herhangi bir şikayetiniz ve endişeniz varsa tabii ki doktorunuza başvurunuz. Ancak risk değerlendirmede en öncelenmesi gereken husus sigara kullanımı, tütünü terk etmek gerekiyor. Aktif hayat, egzersizi günlük rutin haline getirmek gerekiyor. Gıda kompozisyonumuz trans yağlar, kolesterolden zengin yağlardan uzak durmak gerekmektedir.